Geldiniz. Backwater Swamp. Ah, offering. Ya etkinlik ofiliği. <laughs> Etkinlik ofiliği varken. Ofiliği ne ya? Offering'i varken. Map offering'i koymak da çok mantıklı gelmiyor. Abi 3 kişilik. Uuu. Onları da satamam şimdi. Aa, sen bendesin. Okey. Oh. Yukarıda jeneratör yapıyorlar beyefendi. Wow, adamın umuru değil ha. Sir ya, çok ters yandan gittim biliyor musun? Aa, burada adam varmış. Ama no, benim peşimden geliyor. Hayır ya, hayır. Geri dönüp paleti indirmeye çalıştım, indirmedi. Adamın umurunda değil ha, jeneratör falan yapıyorlarmış. Adam direkt kimi gördüyse onun peşinden gidiyor. Ay, basement mı? Yok, basement değil. Neyse, bir jeneratörü en azından. Bir jeneratörü açtırttık. Thank you sir. Bakalım tanınır mı? Tanınır. Bırak. Yazıklar olsun sana. Sana gerçekten yazıklar olsun ya. Neyse, şöyle açık bir alanda düşeyim de. Vur. Şu fenerle alsın beni. Umarım. Yes. Abisi beni bir bıraksan. Beni bir bıraksan ya. Ay teşekkürler. İyi bari işe yaradı şu fener olayı. Allah Allah.
Gerçekten annoying ötesi annoying ya. Ay seninle de uğraşamam şimdi. Neyse şu orbu alayım. Barbecue and chili'si yok. Bu adam bir garip oynuyor ama. Alacağım ben onu. Durum ne? Hala öbürünün peşinde. Hoş oynamıyor yani, onu söyleyeyim. Barbecue and chili'si de yok. Niye bunu yapayım ki? O kadar çok yapılacak şey varken bu oyunda. Ha, aldılar. Okay. Adam önümden çıktı. Hortlek. Bu kadar. Şuradan gireceğim tekrar. Yani çıktığım yerden. <gasps> Okey. Adam enerji orbunun içine girdi. Niye almıyorsunuz ki bu kızı oradayken ya? Aa, yine Meg düşmüş. Meg koş. Meg koş. Bir de teşekkür ediyor. Ha, bir şey diyeyim mi? Şuradan çıkabilir ha. Nereden çıkacağı belli değil.
Neredesin kız? Aa bırakma. Ay özür dilerim. Unuttum ben Slut Butcher olduğunu. O iyi, öbürünün peşinde. Değil mi? Kız asılıyken niye jeneratör yapmaya devam ettiler bilmiyorum. Şu hortlağa gidip rahatsız etmem lazım sanıyorum görev olarak. Nereye astı? Okey. Ben şunu bir yapacağım. Görevim bu mu? Anlamam lazım. Ha, sanmıyorum bu olacağını ama. Değilmiş. Geliyorum. Geliyorum. Alien. Alien. Hang in there. Öldü ha o Meg. Öldü o kız. Çok da kibardı ha. <sighs> Üzücü. Şimdi görevim ne benim? Oradaki hortleklerden birini uyandırmaktı galiba. İki tane jeneratör var. Adam şuradan çıkabilir. Çıkmadı. Yani yapacak bir şey yok. Jeneratör yapacağız. Sanırım enerji biriktirip bütün enerjimi hortleğe vermem gerekiyordu. Jake de deli gibi jeneratör yaptı. Anam!
Ne oldu? Ben niye buradan çıktım? Vurmamış da buna. Sessiz sessiz geldi. Monitörü bir yüzü mü var senin ya? Jake niye bir şey yapmıyor? Şu an Jake niye? Ne yapıyor Jake? Ben de totem yapayım bari. Nerede ki jeneratör kaldı acaba? Aa! Görevim olmuş. <laughs> Kendi kendine. Gideyim şuradakileri rahatsız edeyim. Hortle. Karga zıplama. Hortlek, hortlek. Aa, şu perk'ü var. Vurunca sessiz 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 geliyor. O Jake'i buldu. Jake'i kurtaracağız yani. Ve muhtemelen kurtarırken de Guten Abend değil neydi? <laughs> Almanca'da hoşça kal ne demekti? Ondan olacağız. Çünkü adam şey yani işte bir şey fırlatıyor. Geleceğiz, geleceğim, merak etme. Da önce şey neyse ya. Neyse. Aa, düşmemiş ki. Düştü, şimdi düştü. Nereye düştü? Oo, gördüm. <gasps> Öldürme kendini. Jake, no. Not this time.
Ve sonuna kadar heal'lemek zorundayım. Bıraktığım zaman patlıyor çünkü. Yine sessiz sessiz mi gelecek? Anam! Manyak. Gidip şu enerjilerimi vereyim ya. Releasing niye olmuyorsun? Acaba hatch var mı burada? Ben anlamadım niye olmadı. Bu adam barbecue and chili'si yok bu arada. Ah. Şurada bekleyelim. Bakalım buradan çıkacağını sanmıyorum ama hatch'in. Ay böyle yürüyerek arayamam. Anam! Ya sen ne ballı adamsın ya. O kadar. Ha, neyse öldürsün ya. Çok keyifsiz bir oyun yaptı gerçekten. Kamplamadı ama tunnel'lamanın dibini yaptı yani. Çok da ona karşı oynamaktan keyif aldığım bir katil de değil kendisi. O yüzden hallice bitmesi iyi oldu. Ama ben niye bu enerjiyi veremedim? Yazık oldu. Neredeyse fulldü. Neyse kısmet. Bakalım ne perkleri varmış. Şu piramit kafanın perk'ü ne olduğunu biliyorum. Jeneratör vurduğun zaman otomatik olarak monitör abuse'a geçiyorsun.
Noed'i varmış. Aa, hatch'i kapatsaydı eğer Noed'i kullanabilecekti. Ya Noed'li katil zaten. Hex Ruin mi varmış? Ben de hiç çıkmadı, hatırlamıyorum. Başta birileri mi kırdı onu? Thanatophobia, Sloppy Butcher. Ay, bir oyunu nasıl böyle zehir edersin o perkler yani. <laughs> Neyse. Bir sonraki videoda... Oo, 58 bin almış Jake Park. Wow. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.